Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Saru. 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 Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Ha, tamam. Buraya girmeyin diyorsa oraya girmemiz gerekiyordur kesinlikle. Var mı? Yok, teşekkürler. O ne lan? Oha! Uzaylı taraf. Unknown konuşan var ya. On oldu. Uncomfortable truths. Öyle yazıyor. Uncomfortable. Uncomfortable.
Who stands beside you? A young warrior, here to be presented to Citra. Proceed!
Proceed. Ne bağırıyorsun oğlum, önündeyim zaten.
Follow me.
I guess the bat is back. I've got a couple of men in the guard towers covering your movements. But be careful. They're those loose cannons with itchy trigger fingers and, well,
Gördüm. Aha! Oh! Oh!
haven't.
Ben biliyorum. Evet, tuzak gördüm. <laughs> O ne? Ha, heykelmiş. Heykel değilmiş o, heykel değilmiş. Neyse, silahım var en azından. Mermisi. <laughs> Temiz. Çık.
You're not gonna get away with it this time.
Çık git lan. Elimin tersiyle çarparım ha. Salak salak.
I may not.
Lan! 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 Lan ölüyorum lan. Senin ağzına tüküreyim senin. Doğa oğlum bırak da bir. Fesubhanallah. Lan. Ah!
Fatality.
Oha! Biz o ne biçim kıyafet ya?
And now what are we gonna do?
What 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 Ya yine mi bu ya?
Allah'ım yarabbim. Ananı. Çok pardon. What? Hala su içiyor bak bizimki. Abi bu ne? <laughs> Ha. Oo, yere böyle puh diye vuruyor. <laughs> Aşağı uçtu şerefsiz. Allah.
Bye, have a great time.
<laughs>
Did, did he do that to you?
Aa.
No. That was the monsters.
Ha? Canavarlar derken? Salsana beni bir. Sen beni bir salsana. Sus bir sus.
Go outside and play.
Birader hayırdır? Şşş. Tamam vazgeçtim. Oğlum o niye çok korkunç gözüküyor? Kendi zıplayıp tutamıyor. Ne de şey. <coughs> Ay. Ne de bu. <laughs> Uf bak şimdi. Çok sıkıntılı bir şey olacak.
Bye, have a great time.
Suya yakın inince amaca yapıyordu. <laughs> Ne? Ne oldu? Kaç tane araç acaba? Pardon? Pardon da. Pardon da pardon yani. Pardon da pardon gerçekten bu arada. Okey, okey. Aa, ulan var ya oraya saklanmış şerefsiz. Puh. <laughs> Selamun aleyküm. <laughs> Aleyküm selam. Beni gördü galiba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Saru. Bugün Lego Marvel Super Heroes o oyuna hoş geldiniz. Sağda yer var. Okey.
Nope.
<laughs> Şimdi bir şey diyecektim, ayıp olacak ha. Sen artık ya.
Hak etti. Şu dönüş mükemmel almadım. Arkadaşlar şu dönüş için abone olunur be.
Gonzalez.
Ama buradan bir şey çıkmaz kanka size.
Needs a good cross.
<laughs> Ya. Şu ekrandaki şeyi... Allah! Hadi bakalım. <coughs> Ne oluyor anasını satayım? Ay. Biz. Ya neden neden? Bu adam buradan gol atarsa ama oyuna şu an söverim. Valla Absolute Radiance'da hayvan gibi kasıp asla kesemediğimden dolayı Radiance'a birazcık tecrübem var. Yani öleceğime inanmıyorum açıkçası. İlk denemede geçeceğime eminim hatta. Allah! <laughs> Öleceğime inanmıyorum açıkçası. Öleceğime inanmıyorum açıkçası. Ama yani. Anladın?
Control by one entity. For some reason, this entity seems completely unresponsive. Years from now. That's
You guys are so touchy.
You guys are so touchy. Bu İngiliz aksan çok iyi.
Bloobs even.
Peki. Lucky, don't be a jerk.
Sol sağ diyordu. Oğlum yavaş.
I won't stand a chance. I won't stand a chance.
Ateş et ateş.
Tamam, durdu en azından. A attunement. Anam. Attunement. Attunement. <laughs> Gitmeliyiz fight'ta ona göre. Hatta buga sokalım gel. Bu klasik. Uf, bir takla attı. Oha. Çekiciye diye bir siteden indiriyorum. Hani şu ana kadar indirdiğim bütün oyunlarda güvenilirliği sağladı bende açıkçası. Allah. Yani nereden gireceğiz lan içeri? Buradan mı? Buradanmış. Korktum. Oğlum ne yapıyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya. Düz süreceksiniz ya alt tarafı. Kafana tükürdü. Üf! İn artık, in, al geldik. What the heck? Nice.
Fatality.
Diyecek sözüm yok. Bak, diyecek sözüm yok. Arkadaşlar aklınıza herhangi bir nostaljik oyun gelirse kral şunu da oyna ya da şuna da bir bak diye. Eğer internetten bulabilirsen Allah belanı versin. Ödüm koptu lan. Abi şu oyunda aklım çıktı. Alo. Böyle bir şey mümkün mü? Hmm, S gitti. Allah. Korkacağım. <laughs> Ödüm koptu lan. Hayvandan ödüm koptu. Drive and shot mı? Oo. Side arms on. Auto drive mı?
Senin yapacağın otodrive'a tüküreyim. Ya, en aşağı taraflarda ekranın beyaz bir çizgi kayboluyor. Enteresan. Korktum. Ya şöyledir ki ben şimdi bunları off kamerada yapabilirim. Oh, the heck. Yani Ubisoft. Ne diyecek sözüm yok. Kapıyı çalayım mı? What? Eee... Abi. Abi. Oğlum oyunu bozduk. <laughs> Abi yanlışlıkla zıpladım, yanlışlıkla zıpladım, yanlışlıkla zıpladım, yanlışlıkla zıpladım, yanlışlıkla zıpladım, yanlışlıkla, yanlışlıkla, yanlışlıkla zıpladım, yanlışlıkla zıpladım. No. Ne bu şimdi? Ya Ubisoft. Ya Ubisoft. Ubisoft. Kafana tüküreyim ya Ubisoft. Salak. <laughs> Salak herif. Çatıdan düştüm vallahi.
Hello there.
Aa, buradayım.
Bye, have a great time.
Diyecek sözüm yok. iki, üç, dört. Şuna bir bak. Bu ondan önce gidiyor bak. Abi piksel önce gidiyor. Piksel önce gidiyor. Böyle bir dünya mı var ya?
I don't hate you. Ah, critical error. I don't hate you.
Ne oluyor? Peki. Çok iyi.
Oh shit.
Bu ne?
Here we go again.
Bana açıklar mısınız? Konvoyu çözüp geliyor. <laughs> Bence oldu. Arkadaşlar birazcık <laughs> karışık duruyor.